Söz Meydanı'ndan mutlu geceler değerli izleyenler. Her hafta olduğu gibi bu hafta da huzurlarınızdayız ve bu hafta aslında geçtiğimiz haftanın biraz daha şumullü ve genişletilmiş bir konu başlığını masaya yatıracağız ve bu konu başlığını konuşacağız değerli izleyenler. Şimdi bir taraftan da önemli bir konuğumuz var efendim, Skype bağlantısıyla şu anda huzurlarımızda Mehmet Bayraktutar, Diyanet-Sen Başkanı. Hocam merhaba, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Özgür Bey, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk efendim.
Evet efendim, şimdi hangi bir soruyu sorsam sizi karşımda bulmuşken bir taraftan da merak ediyorum. Ama öncelikle işin temelinden başlamak gerekir öyle sanıyorum ki stüdyomuzda İstanbul Sözleşmesi'ni konuştuk. İstanbul Sözleşmesi'ni bir kez daha ben size sormak istiyorum. Şimdi bununla ilgili kısmen de olsa stüdyo konuklarımız değindi aslında ama ben biraz daha açık ve doğrudan dobra şekilde sormanın çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. İstanbul Sözleşmesi LGBT'ye zemin mi hazırlamıştır?
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum sizlere ve stüdyonuzda bulunan misafirlerinize de hürmetlerimi, saygılarımı arz ediyorum. Tabii burada terör devam ediyor. Terörü de lanetleyerek bu salgın dolayısıyla ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, İstanbul Sözleşmesi ne baktığınız zaman LGBT diye bir şey yok. Ama incelediğiniz zaman özellikle kadına şiddet konusunda bu kadına özel bir ayrımcılık yapılıyormuş gibi, yani her türlü kamu alanında, sosyal alanda, resmi alanlarda, sokakta, caddede, her nerede olursa olsun kadına yapacağınız herhangi bir fiziki, sözlü ve bakış tarzınız bile çok önemli burada. Çünkü bu şekilde değerlendiriliyor. Az evvel konuşmacı arkadaşımızın dediği gibi burada özellikle partner meselesi, cinsiyet eşitliği ki bunlar nasıl tarif edilecek? Hangi cinsin hangi cinsle eşitliği konuşulacak? Kadınla erkeğin aynı eşitlikte mi? Bu yaşam koşullarında mı? Veyahut da biyolojik olarak mı, fizyolojik olarak mı, tıbben mi, nasıl şey yapılacak? Yani burada en büyük sıkıntı muallak kavramlar. Bu muallak kavramlar içeriyor bu sözleşme. Ne oluyor burada? Bu partner meselesinden LGBT'de de çıkıyor. Her türlü ahlaksızlıkta, her türlü şeyde çıkıyor. Yani adeta burada kadın haklarını koruyacağız. Elbette koruyacağız.
Ben bir ilahiyatçı olarak kadın haklarının korunması ve kadına hürmet edilmesi gerektiğini inanıyorum. Ve Cenab-ı Hakk'ın, Resulullah'ın da bize emri, talimatı böyledir. Hatta ve hatta cennet anaların ayakları altındadır nitelendiren bir peygamberin ümmetiyiz. Onun tebliğ etmiş olduğu bir dinin mensubuyuz. Kızı Fatıma'ya diyor ki, kızım sen Ali'ye eş ol ki Ali de sana hizmetkar olsun. Bakınız bu sözler bizim için çok önemli. Onun için buradaki partner meselesi, özellikle eş kavramının kaldırılması, yani isteyen istediği kişiyle yaşayabilir anlayışı.
Hı hı.
Ayrı ev tutma. Mesela bir örnek verecek olursam,
Bunu yasal zemine taşıması bence daha da ürkütücü hocam. Netice itibariyle zaten isteyen
burada bakın burada zaten en büyük tehlike bu. Bunun yasallaştırılması. Ben biraz incelediğim, baktım sözleşmeye de yaptığım çalışmalarda, yani sizin eşiniz veyahut da kız çocuğunuz. Efendim ben bu akşam falan beyefendiyle çay içmeye çıkacağım. Yani sözlü müdahale diyor. Sözlü baskı. Şimdi efendim hayır gidemezsiniz dediğiniz zaman, bu itirazınızı biraz arttırdığınız zaman ne olacak? Bu sefer hemen kadın işte bana sözlü nerede? Aile mekanında, evde müdahale etti ve engel olamıyorsunuz. Kız çocuğunuz gece 11, 12, 1, 2'lere kadar dışarıda takıldı. Cinsiyet eşitliği var ya, erkekler takılıyor, kızlar da takılabilir. Nasıl olacak? Yani kız çocuklarınıza bile müdahale edememe zorunluluğunuz var. Şimdi bu neyi getiriyor? İşte bu LGBT'yi de getiriyor, ahlaksızlığı da getiriyor, aile kavramını ortadan kaldırıyor. Özellikle bizim toplumumuz, Müslüman toplumlarda, Türk toplumlarında örf, adet, ahlak. Ahlak genel bir kavramdır. Bütün dinlerde, bütün inançlarda vardır. Yani dindar olabilirsiniz ama ahlak seviyeniz de düşük olabilir. Dini niteliklere, dini kurallara uyabilirsiniz ama sizin ahlakınız zayıf olabilir. Şimdi burada en büyük tehlike bu Türk toplumunun, bu aziz milletin ahlak seviyesini düşürmek. Özellikle buna en büyük destek de televizyon dizilerinden gelmektedir. Kimin kiminle yaşadığı, kimin kiminle aşk, flört yaptığı belli değil.
Ama hocam burada özür dilerim.
İşte burada bizim için
Burada hemen devreye girmek istiyorum. Söylediğinizde gerçekten çok ciddi bir haklılık payı var.
evet.
Söz konusu netice itibariyle RTÜK var. Örneğin bu televizyon programında herhangi yanlış bir kavram ya da yanlış bir ifade kullanıldığında RTÜK bu televizyon kanalına doğrudan ceza kesebiliyor.
Doğrudan uyarabiliyor. Hatta lisans iptal etme aşamasına kadar gidebiliyor. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi geçmiş dönemlerde bu ülkede ensest ilişkileri yayan, ensest ilişkileri teşvik eden ve ensest ilişkilerin ne kadar mükemmel olabileceğini ifade eden bir takım televizyon dizileri vardı. Peki İstanbul Sözleşmesi işin bir tarafında RTÜK niçin müdahale etmemiş olabilir?
Ya şimdi RTÜK de müdahale etse aynen Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın Hacı Bayram'da okuduğu bir hutbe var biliyorsunuz. Adam linç edilmeye kalkıldı. Ve bu dinin en büyük temsilcisi kanunen anayasal bir kuruluş ve yürüttüğü din hizmetleri, yani bu dinin kitabının, Tanrısının, Allah'ın, peygamberin emirlerini bakın söylemesi bile burada suç oluyor. Ve adam hakkında davalar açıldı. Bu barolar olabilir, bir başka olabilir. Yani ben burada Barolar Birliği'ndeki arkadaşların bu şekilde suç duyurusunda bulunması bu İstanbul Sözleşmesi. Çok affedersiniz, LGBT yani lutilik dediğimiz <coughs> erkek erkeğe beraber olmanı bile bu İstanbul Sözleşmesi'nden kaynaklanan bu anlayış tarzı gerçekleşiyor ki yani artık Türkiye'de veyahut da bu ülkelerde hiç kimse kimseye karışamayacak. Aile mefhumu ortadan kaldırılıyor. Yani bir baba bir anne kesinlikle evladına karışamayacak. Ne erkek evladına ne kız evladına. Yani ben istediğim kişiyle flört da yaparım, istediğim kişiyle de yaşarım. Kim bana bir şey diyecek? Kanunu incelediğiniz zaman bakıyorsunuz ki burada çok ağır yükümlülükler getiriliyor. Mesela bizim aile yapımızda kadının değeri az evvel dediğim gibi cennet anaların ayakları altındadır. Veyahut da aile yapısının mimarıdır. İslam dininde bizim örfümüzde bu durum böyle değerlendirilir ve böyle kabullenilmiştir. Ve Cenab-ı Hak kadını sizlere, sizleri de kadınlara emanet ettim derken burada eşitlik sağlanıyor zaten. Burada kadına saygı ve hürmet, en büyük saygısı, en büyük hürmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından yapılmış ve önerilmiştir. Yani bizde bir Batı hayranlığı, Avrupa hayranlığı söz konusu. Batı'dan ne gelirse gelsin.
Peki.
Efendim medeniyet, hayır bu medeniyet falan değil. Bu Avrupa toplumlarını nasıl çökerttiler? Nasıl nesli belli olmayan evlatlar bir toplum zümre cereyan etmeye başladı? Adeta üst akıl bu tür meseleleri de Türkiye'de dokunulmaz hale getirmek için bu İstanbul Sözleşmesi'ni bize çaktırmadan medeniyet, çağdaşlık diye imzalatmaya çalıştılar ve imzalattılar. Burada üzücü olan şu, Bu toplantı İstanbul'da yapıldı ve adına da İstanbul Sözleşmesi denildi. Türkiye'de ilk önce imzaladı. Eğer bunun geçmişine baktığınız, kronolojisine, imzalayanların kronolojisine baktığınız zaman bakın Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, şu muhafazakar Ermenistan, düşünebiliyor musunuz? Bunlar imzalamadılar. Japonya, örfüne bağlı milletler her zaman kalkınan milletlerdir. Eğer biz bugüne kadar kalkınamadıysak tarihinden ders almayan ve tarihini bilmeyen, edep ve ahlakın ne olduğunu bize öğretmeyen bir eğitim sisteminden gelerek zaten bu çöküntüyü, bu ahlaki çöküntüyü yaşıyoruz ve bunu da kanunlaştırdılar. Bu İstanbul Sözleşmesi'yle. O halde ne yapmak lazım? Derhal İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye çekilmesi lazım. Bakın İngiltere, medeniyetin beşiği diye adlandırılır. İmzaladı ama meclisinden geçirmedi. Son günlerde Macaristan, bakın meclisten geçirmedi. Yani yürürlüğe koymadı. Şimdi ben Türkiye'ye soruyorum. Türkiye'de Millet Meclisi'ne geldiği zaman, onaylamaya geldiği zaman bütün partiler onayladı. Hiç 246 oy, öyle zannediyorum. Ben edindiğim bilgiye göre. Bütün partiler, 4 parti tarafından tereddütsüz imzalandı. Hiç karşı oy yok. Bu bir partinin eseridir demiyorum. AK Parti bugün iktidardır. CHP oy verdi, MHP oy verdi, BDP oy verdi. Bunlar karşı çıksaydı zaten AK Parti getiremezdi. Ama daha millete açıklamadan, millet ne olduğunu bilmeden bir gürültüyle bir medeniyet diye getirdiler, dayattılar.
Peki.
Özellikle bir bakan ben bunu imzalamam dediği için görevden alındığını öğreniyoruz basın yolunda. Ve getirilen bakan hemen derhal kabul ederek Dışişleri Bakanı, o günkü Dışişleri Ahmet Davutoğlu'na imzalattırılıyor. Türkiye'de o kadar tehlikeli meseleler dile getiriliyor ki mesela süt bankası kurulması
Burada yine devreye gireyim. Şimdi son derece çarpıcı konuşuyorsunuz. Dolayısıyla kesmek istemiyorum ama aklıma da çeşitli soru işaretleri geliyor. Örneğin anketler yapılıyor insanlarla, 30 yaşını geçmiş insanlarla. Niçin evlenmedikleri sorusu soruluyor ve onlar niçin kendimi ateşe atayım ya da ömür boyunca aynı kadınla aynı evde yaşanılır mı? Ya da işte çocuk sahibi olacağıma birkaç tane kedi ya da köpek sahibi olduğumda hem daha az masrafa girerim hem de gerçekten sorumluluktan kaçarım diye. Burada şu dikkatimi çekiyor. İnsanlar zihinsel olarak da evlilikten artık giderek uzaklaşıyorlar. Bence en büyük tehlikelerden bir tanesi de bu olsa gerek.
elbette tamamen işte Batı'nın medeniyet diye addettiğimiz gayri İslami dünyanın en büyük sıkıntıları bunlar. Yani evlilik müessesesinin yıkılması. Evlilik müessesesini yıktığınız zaman nesli de koruyamazsınız.
Bakın ondan sonra o şekilde yaşayan bir kadın çocuk sahibi de olmak istemez. Günlük istek ve arzularını temin ettikten sonra o yaşayan, onunla beraber olan erkek de aynı şeyi düşünür. Yani bu insani düşüncenin ötesinde bir şey. Sadece insanı ve yani erkeği ve kadını cinsel arzularını giderme şeyi olarak kabul etme, sanki başka bir vazifesi yokmuş gibi. İşte bizim zaten en büyük sıkıntımız bu. Burada itiraz ettiğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin elbette hani kadını koruma, şiddette engel olma sözleri güzel. Ama burada getirdiği şeyler İstanbul Sözleşmesi konusunda yarın bu dediğiniz evlilikler, beraberlikler, cinsel beraberlikler çok normal karşılanmaya başlayacak. Bunlar bizim için en büyük tehlikeleri oluşturuyor. Bir toplumun yıkılması, bir toplumun ahlaki açıdan sıfıra indirgenmesi, cinsel ve istek arzularının her türlü menhiyatın normal görülmesinin yaygınlaşmasıdır. Onun için İstanbul Sözleşmesi'nden derhal Türkiye çekilmelidir. Yani Türkiye aile yapısını koruyacak kanunları ortaya koyacak durumdadır. Ve Türkiye, bu ülkeyi yönetenler, bu ülkenin vatandaşları kendini yönetebilecek, kendi örf ve adetine göre de hayatını idame ettirebilecek anlayıştadır. O tecrübede bilgi sahibi hocalarımız, medeniyet görmüş insanlarımız vardır. Bizim Avrupa'daki ahlak yoksunu insanlara ihtiyacımız yoktur. Ben şuradan şunu sesleniyorum. Ne olur? Medeni kanununu bilmem İsviçre'den alan, ticaret kanunu İtalya'dan alan, bilmem ceza kanunu Fransa'dan alan bir ülke değil. 1000 yıllık bir medeniyet demiyoruz. 5000 yıllık bir medeniyet Orta Asya'dan bu yana. Tarihin derinliklerinden en büyük millet olarak gelen bir topluluğuz biz. Devlet tecrübesi olan, yani dünyaya devlet tecrübesi aşılayan ve öğreten bir milletiz. Onun için ne İstanbul Sözleşmesi'ne ne bir başka şeye ihtiyacımız yoktur. Bizim kurallarımız, medeniyet ölçülerimiz bellidir. Yani adeta bu işler Osmanlı düşmanlığıyla başlatıldı. Osmanlı düşmanlığından sonra medeniyet ve ahlak diye yutturulmaya çalışıldı. Bu milletin gençlerine bira partisi düzenlendi. İçkinin helalleştirilmesi, alkolün. Şimdi de televizyonlardaki dizilerde ahlaksız ilişkilerin, ensest ilişkilerin helal normal gösterilmesi filmleri, bu şekilde korkunç bir saldırı var bu millet üzerine.
Peki.
Onun için ben şunu söylemek istiyorum.
İstanbul Sözleşmesi bize fayda sağlamadı. İstanbul Sözleşmesi kadını korumuyor. Adeta koruyacağız diye kadın üzerindeki şiddeti, baskıyı daha da arttırdı. Az evvel konuşmacı arkadaşımız da söylendi. Efendim kadına şöyle bir ters baktınız, psikolojik baskı burada kanunda var zaten. Psikolojik baskı yaptı bana, şikayet esnasında derhal beyefendi, evin beyefendisi evden uzaklaştırılıyor. Ne olacak? Kaldı yollara. Kadın isterse onun malına da el koyabiliyor. Bu erkek ne olacak? Nereye gidecek? Eğer bu ailede çocuklar varsa, bir şey daha söyleyeyim. En büyük sıkıntı da nafaka meselesi. Öyle kadınlar var ki eşlerinden ayrılıyorlar. Bir dost hayatı yaşıyor. Resmi nikahta yapmıyorlar, kaçak yaşıyorlar. Ama öteki adamla, dostluğuyla yaşıyor, hayatını devam ettiriyor. Esas resmi nikahlı kocasından parayı alarak onunla yiyor. Ömür boyu nafaka meselesine de bana göre yanlış olduğunu düşünüyorum.
Peki. Peki toparlayalım hocam. Son sözlerinizi alalım. Sizi de uğurlayalım.
Ben son sözümü söyleyeyim. Yani bu İstanbul Sözleşmesi bize hiçbir şey kazandırmadı. Derhal bundan çekilmeliyiz. Biz yani Amerika'daki toplum değerleri, Rusya, Japonya gibi toplum değerleri olmayan bir toplum muyuz? Biz kadınımızı tamamen mi dışlamış haldeyiz? Yani bize kadın hakları getiriliyor. Böyle bir dayatma var.
Peki.
Zaten Sayın Diyanet İşleri Başkanlığımızın erkek erkeğe evlenme, lutilik dediğimiz, livata dediğimiz bu olay bir toplumun, tarihte bir toplumun helak olmasına sebep olmuştur.
Peki.
Bunu yani Kur'an'da çok güzel anlatılıyor. Onun için ben diyorum, son sözüm. Az evvel Sevim Hanım'ın dediği gibi Doğu kadını, Batı kadını yok. Kadın kadındır ve değerlidir. İster şey olsun, söyle İstanbul'da yaşayan zengin ne diyoruz, sosyete bir kadın olsun, ister Anadolu'nun köşesinde şalvarıyla, başörtüsüyle tarlasında çalışan bir kadın olsun. Hiçbirinin birbirinden farkı yoktur. İster Müslüman olur, ister gayrimüslim olur. Kadın kadındır. Her zaman kadına saygı gösterilmelidir. Başka bir koruma aracına da ihtiyaç yok. Yeter ki inancımıza göre, toplumumuza göre ilkokuldan başlayarak kadının değeri ve kıymeti anlatılmalıdır.
Hı hı. Peki.
Kanunda da bu İstanbul Sözleşmesi'nde de söylüyor. Zaten livataya, lutiliğe karşı çıkan, yani savunan bir düşüncenin bu okullarda bu eğitimi nasıl vereceğini siz düşünün.
Peki.